Muharrem ayı içerisindeyiz. Kerbela'ya doğru, 10 Muharrem'e doğru süratlice gitmekteyiz. 10 Muharrem'i hazırlayan hadiselerin cereyan ettiği günlerdir. Ve Hz. Hüseyin Efendimizin şehadetinden bugüne kadar bütün ehli iman hep ağlaya gelmiştir. Ağlamalıyız da. Normal bir insan vefat ettiği zaman onun taziyesi 3 gün. Ama Kerbela'nın taziyesi kıyamete kadar devam edecektir. Etmelidir de. Üniversite ilahiyat yıllarımda Hoca Efendi'nin yanına ara ara uğradığımda özellikle böyle Muharrem ayı Hoca Efendi'nin dilinden düşmeyen o cümlelere şahit olmuşumdur. Ağlayarak gözyaşları içerisinde Lütfi Efendi'den, Alvar İmamı'ndan naklen okuduğu şu şiir: Bugün mah-ı Muharrem'dir, muhib hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir, bugün ab-ı revan ağlar der, hıçkıra hıçkıra ağlardı. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetine ağlamalıyız. Bizler de ab-ı revan olarak ağlamalıyız. Fakir bu münasebetle bugün içimden geldi. Alvar İmamı Lütfü Efendi Hazretlerinin dizeleri içerisinde bugün Mah-ı Muharrem'dir başlığındaki şiiri heyetinize okumak ve böylece bu ağlama gözyaşları seli kervanına fakir de bir damla olarak katılmak istedi. Bugün Mah-ı Muharrem'dir, muhib bir hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir, bugün ab-ı revan ağlar. Hüseyin-i Kerbela'yı elvan eden gündür. Bugün arş-ı muazzamda olan âli divan ağlar, melekler bile ağlar. Bugün âli abanın gülşeninin gülleri soldu. Düşüp bir ateşi dilsuz kamu ehli iman ağlar. Bugün gülzar-ı muhtar-ı hüdaya bir hazan esti. Zemine düştü vaveyla, felekte kehkeşan ağlar. Bugün humbar olur gözü elbet Haydar-ı Kerrar'ın. Görür Zehra'yı hun efşan Resulü Alişan ağlar. Bugün evladı Haydar hem dahi ahfadı peygamber. Döküldü gül gibi yerler yüzüne asuman ağlar. Gülistan-ı Muhammed'in gülü hamraların derdi. Yedi kahr ile ol gaddar bugün devri zaman ağlar.
Risalet gül gülistanı, nübüvvet bağı bostanı, Hüseyin'i ol nuristanı, gören pir-i civan ağlar. Güruh-u hanedanına lütfiye kurban olacağım, İlâ yevmil kıyame can ile ehli iman ağlar. Ve ağlamalıyız. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e dem tutmalıyız. Onu sevenler cemaati içerisinde olmalıyız. Çünkü Hazreti Hüseyin Efendimiz'i seven neticede Efendimiz Aleyhisselam'ı sevmiştir. Onu seven de Allah'ı sevmiştir. Ve inşallah kişi ahirette sevdiğiyle beraber olacaktır. Bir bedevi Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ya Resulallah dedi, kıyamet ne zaman? Efendimiz Aleyhisselam irşad-ı hakimane ile veya cevab-ı hakimane ile cevap verdi. Sen kıyamet için ne hazırladın? Kıyametin ne zaman kopacağı önemli değil. Sen kıyamet için ne hazırladın? Adam, ben Allah ve Resulüne muhabbeti hazırladım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da el mer'ü me'a men ehabbe buyurdular. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Binaenaleyh Yezid'i sevenler Yezid'in zulmüyle, Mervan'ı sevenler Mervan'ın zulmüyle, Haccacı zalimi sevenler Haccacı zalimin zulmüyle, günümüzdeki aynen o Yezidleri sevenler de o Yezidlerle beraber ahirette haşrolacak. Ama Hüseyini olanlar, Hasani olanlar, Ehli Beyt'i sevenler, onlar da onunla beraber haşrolacak. Haşrolduğu gibi onlar nereye gidiyorsa o aleme gidecek ve dünyada böyle ağlamalarına karşılık ebedi hayatta cennette tebessümleriyle cenneti süsleyecek ve cenneti renklendireceklerdir. Âl-i Beyt'e, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ve Âl-i Beyt'ine ve Hz. Hüseyin Efendimiz'e binlerce kere binlerce selam olsun. Binlerce kere binlerce selam olsun.